Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sarma pişirirken ne kadar su konur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Yaprak sarması yapan kişiye ne kadar su koyacaklarını merak etmektedirler. Yaprak sarmasına iki ya da üç su bardağı su ilave etmeniz yeterli olacaktır. Diyelim yaprak sarmasını artık hazırladınız ve bunu pişirmeniz gerekiyor. Ee, burada kendiniz e, pişirmek için sadece yapacağınız işlem şu şekilde olacaktır. Yerleştiriyorsunuz bir tencereye. E, ardından iki ya da e, üç su bardağı, artık tencerenin büyüklüğüne göre bu değişecektir. Rahatlıkla sarmanızı pişirecek kadar su ilave edeceksiniz. Dediğimiz gibi fazla e, su e, dökmeyin. E, bu e, sarmanın e, hamur olmasına sebep olabilir. Bunlara mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.